Merhaba arkadaşlar, ben leaflook. Bugün yine Legends of Runeterra ile birlikte karşınızdayım. Bugün size göstermek istediğim, oynamak istediğim deste ben bir yıkığım destesi. Gerçekten ben bu oyundan ve hayattan hiçbir zevk almıyorum. Tamamen tek zevk alabildiğim şey insanları kanser edip insanları trollemek olan bir desteyle karşınızdayım. Bugünkü destemiz Fiora ve Shen destesi. Yani oyunun en gıcık, en böyle olmaz, ben yıkığım destesi tamamen. Gerçekten ben yıkığım destesi. Şunu şöyle azıcık aşağı çekeceğim. Ha. Ee, iki gündür video gelmiyordu. Bu karşıda da bak Shyvana ile Aurelion Sol destesi var. Bu da benim diğer videoki için olacak olan destem. Ee, genelde bu desteğe karşı güçsüz olabiliyoruz. Şimdi destemiz tamamen Fiora ile oyun kazanmak üzerine. Yani Fiora'yı biliyorsunuz, eğer ölmeden dört tane kill alırsa oyunu direkt kazanıyorsunuz. Ee, eğer bu tutmazsa, ya ikinci planımız da var tabii, B planımız da var. Eğer bu tutmazsa tamamen Shen ve e, kalkanlarıyla birlikte E, ölmemeye çalışıyoruz. Tabi şimdi karşımız birazcık güçlü olacak, e, ejderha destesi olduğu için. Bilmiyorum, neyse bir, biz bir, bir e, damage çıkartalım bakalım. Şu anda henüz elimize adam akıllı bir şey gelmedi. Zaten şu şeyleri falan görüyorsunuz, yani büyüleri falan görüyorsunuz. Tamamen adam kesmeye yönelik şeyler bunlar. Neyse hadi hayırlısı bakalım. Ya gerçekten bak bir Fiora çekersem tamam mı, oyun bitecek. Baba sen onu çektin de ben şimdi ona şöyle bir kalkan vereceğim. Ee, bu birimimiz kalkan aldıkça artı iki artı sıfır kazanıyor. Ee, ya da başka birisinin kalkan aldığını görünce ee, ve bu yani oyunun sonlarına doğru yaklaşık yirmiye iki falan oluyor eğer hiç ölmezse. Tabii bir şekilde öldürürler bunu diye düşünüyorum. Çünkü karşı taraf ee, çok fazla şey olacak büyük ihtimalle. Birebir çatışma stiline girecek. Yani teke tek çatışma tarzında büyüleri var karşı tarafında büyük ihtimalle tahmin ediyorum. Tabii çünkü Shyvana level atladığı zaman E, artı iki artı iki kazanacak. Sağ her saldırıya geçtiğinde de baştan başa saldırı kazanacak. Baştan başa saldırı demek de e, teke tek saldırıyla aynı şey. Teke tek çatışmayla aynı şey. Ha, tabii saldırıdan adam eğer şeyse e, nasıl diyeyim? <clears throat> Eğer ejderhaysa bir de iki can topluyor. Neyse, Runeterra'yı seviyorsunuz biliyorum. Hani bazılarınız en azından seviyor. Çok da izlenmiyor. Birkaç gündür video gelmiyordu. Aşırı bir iş yoğunluğum vardı. Hani iki gün üç gün gerçekten hiç e, kafamı kaldıramadım bilgisayarın başından, işlerden, güçlerden. Anca video çekmeye fırsat bulabildim. Stoğum da bitmişti, ondan dolayı video atamadım. Her neyse, artık bir Fiora falan çeksem çok güzel olacak. Bak hero gelmiyor, görüyor musunuz? Ya dedim ki böyle şu milleti gıcık edeyim, milleti kanser edeyim istedim. Ama teslim oldu herif. <laughs> Büyük ihtimalle onun da eline hiçbir şey gelmedi ve dedi ki yani bu adam büyük ihtimalle bu desteğiyle kazanır diye düşündü ve saldı herif. Doğru düşünmüşsün. Teşekkür ederim. Neyse hadi bir round daha. Herkes çok istemiş. Abi iki round işte iki el at, hani bırakma, bir el atıp bırakma falan diye. Ee, böyle kısa süren oyunlarda iki round hatta üç rounda kadar çıkartmayı düşünüyorum. Ee, bundan sonrası için. Ee, Lucian Kalista nasıl bir combo olabilir?
Hmm, gerçi ikisi de ikisinde level atlaması e, hero ölünce oluyor. Elimiz güzel geldi şimdilik. Şimdilik güzel. Tabi. dört dost birim öldükten sonra çifte saldırıya geçiyormuş. Bu birazcık sıkıntı ama birebir de alırız diye düşünüyorum. Kalista'yı sevmiyorum. Kalista'nın hani şu e, saldırıya geçtiğinde yanına bir tane adam çıkartma olayı çok tırt bir olay. Hiç sevmiyorum. Bu adam büyük ihtimalle full şeylerle saldıracak ya. E, hayali varlıklarla saldırır. Büyük ihtimalle hayali birimlerle saldıracak full. Neyse biz yine yeşil kırlı muhafızımızı atalım. Karşılamayacağım tabii bunu. Vursun bir tane. Adam büyük ihtimalle e, elinde şey de vardır. E, bize direkt atak yapabileceği büyüler de vardır. Yani direkt bize hedef alabileceği büyüler de vardır diye düşünüyorum. E, ki koruması basalım ya. Basalım basalım. Shen'e basalım ki koruması. Shen'e aldığımız zaman e, elimizde en azından <clears throat> bir kalkan alsın Shen. Ya da bu roundda saldırmayacağım hiç. Diğer roundda saldıracağım. Ondan sonraki roundda Shen'le birlikte saldıracağım. O zaman Shen e, artı iki alacak kendine. Yani level atlamaya iki yaklaşacak. Bas geç. Bas geç baba, hiç saldırmıyorum ya. Saldırmıyorum. Bunların ölmesini istiyor zaten ki bu artı iki artı iki alsın. Hiç karşılamayacağım baba. Vurun. iki vur yani. <clears throat> Ha, Nehir büken atayım ben bir de yani tamamen büyü çekmek amaçlı. Nehir büken burada çok işe yarıyor aslında bizim için. Özellikle Fiora'yı çekersek çok işe yarıyor. Ee, bak bu çok iyi oldu ama neyse dur. Shen'e oynayalım ya. <clears throat> Tamam, şimdi şu ikisi kalkanlı olacak. Adam karşılayacak. Çok rahat karşılayacak ama ben tamamen şunu birazcık daha e, A D kazansın istiyorum. Hani bunu, bunu sürekli kastırmak e, iyi olacak çünkü elimizden çok fazla kalkan geldi. Bu da vurduğunda bir büyü, büyü alacağız. Artı üç kazanacak. Ben olsam bunu buraya koyardım. Bunu buraya koyardım. Bunu öldürürdüm. Eğer bunu e, kabuk canavarını buraya koysaydı, şeyi de e, bir, birliği de bu en sola koysaydı e, bunu öldürürdü. Ama onu akıl edemedi tabii. O yüzden bana bir büyü daha çektireceksin şimdi. Ya da sömürü hasarımı vuracak ya. <clears throat> Oo, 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 çok sıkıntı. Çok büyük sıkıntı bu herif ya. Hmm, ama bununla yeriz. Bununla yeriz. Bununla yeriz. Aa, tabii çekerse sıçtık. Hmm, ne yapalım? Şöyle yapalım. Ben buna yavaştan kalkanını vereyim. Bunu da oynayıp buna kalkan vereyim. Shen, Shen level atladı. İyi güzel de şeyi unuttum ya. Manam bitti. Manamı bitirdim. Teke tek çatışma atacaktım şuna. Şununla şunu teke tek çatıştıracaktım ya. Şimdi eğer şunlara, şunlarla büyük ihtimalle şunları çekecek. Şunu çekecek büyük ihtimalle. İşte tamam, bununla da bunu çekecek.
Bu sayede bu boşta kalacak. Tamam, sen zaten ölecektin. Zaten bir canım var. altıya düşüyoruz. Sen de babuş şunu tut bari, ölme hemen. Ölme gibi bize bir birim kalsın ya. Sömürü hasarı vurursa şunlara çok sıkıntı olur. Bunların bariyeri şu an düşerse sıçtık. Ya şunun değil de en azından şunun düşerse çok büyük sıçtık ki. Ha iyi, tamam, güzel güzel, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazcık damage yiyeceğiz yani. beş damage yiyeceğiz. <clears throat> Diğer roundda biz alacağız. O şunu öldürmem lazım. Yani şu çok güçlü bir e, kart. Aşırı güçlü bir kart. Şu aydınlık muhafız çok büyük ya. Çok sıkıntılı bir kart ya. Niye oyunda böyle bir kart var anlamadım. Bak Tahm Kench'ten sonra eklenmiş en gıcık karakterlerden bir tanesi de o. Adam full kendi karakterlerini öldüre öldüre devam ediyor. Bir tane Fiora çeksek çok güzel olacak. Fiora çeksek. Abi Fiora istiyorum. Fiora'nın büyüsünü istemiyorum ki ben ya. Babuş. Şimdicik. Nasıl yapalım biliyor musun? Dur dur şöyle yapalım. Baba öncelikle ben sana şunu dört vurursak tabii dört olmaz. Ben sana şunu vereyim. Sen bunu al. Ondan sonra şununla bir birebir at. bir ve bir at. Tamam, bariyerimi kırsa bile adamın en güçlü kartını yok etmiş olacağım. Kırmadı bariyerimi. Güzel. Bilerek saldırmadan önce e, yok ettim onu. Çünkü diğer türlü yapsaydım yine kendi bariyerimi kendim kırmış olacaktım. Bu sayede de yeşil kırlı muhafızı büyük ihtimalle öldürmüş olacaktım. Aa, Shen ölür. Shen ölür. Shen ölür. Shen'i yer. Birazcık sıkıntıdayız bak. Fiora çekemedik, biraz sıkıntıdayız ya. Bir Fiora çeksek. Abi bir Fiora çekelim artık be. Bak güzel güzel kart. Güzel kart. Adam eğer manasını bitirirse Adam eğer manasını bitirirse şunu da bitiririz. Bütün hero'larını bitiririz. Şu an sadece manasını bitirmesini bekleyeceğiz. Ki büyük ihtimalle saldırıya geçecek. Herkese artı, artı bir verecek. Tamam, biz yine ne olur ne olmaz ee, karşılamaya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da en güçlü kim var? Bunun önüne koyalım. Bir yanımız kalıyor. Eğer inşallah karşılayamaz. Karşılarsa sıçtık. Şunu bir şekilde durdurursa sıçtık. Durduramadı, çok güzel abi. Çok güzel abi. Toplu katliam. Toplu katliam. Elinde birim yoksa oyun bende. on bir. yedi daha. on dokuz. Yeter mi? Yet. Dur dur ne? Oyun bende. Ah.
Bu oyun bende baba. Bitti bakalım, tutabilecek mi çok merak ediyorum. Tutamadı. <laughs> Çok gıcık. Gerçekten bak Fiora'sız bile gıcık. Anladın mı? Fiora'sız bile gıcık. Tamam hadi kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Bir el daha atalım o zaman arkadaşlar. Şimdi ilk round adam sur verdi. İkinci roundda çok kolay yendik. Üçüncü roundda bakalım bu kart, bu desteyle ne yapacağız? Bir de ben de bekliyordum şimdi. İlk round Tahm Kench falan geldi ya, dedim herhalde içimden geçecekler. Biliyorsunuz Tahm Kench'i ne kadar sevmiyorum Runeterra'da. Dedim herhalde içimden geçerler. Ee, ondan sonra bu Kalista destesi geldi. Kalista destesi son ana kadar adam iyi gidiyordu. Son ana kadar iyi gidiyordu. Ben o, ben o büyüyü çekmeseydim adam kazanabilirdi büyük ihtimal. Çünkü bir canım kalacaktı vuruş yapsaydı. Yasuo destesi geldi. Full stun yiyeceğiz şimdi. Allah'ım yarabbim, stun yemek istemiyorum. Yeter. Yeter. Tamam şimdi bu kalsın elimizde. Ee, bunu salalım. Abi çok kötü kartlar geliyor. Şu başlangıç elinde çok kötü kartlar geliyor ya. Şu azıcık daha böyle azıcık daha düzgün kartlar gelse, azıcık daha iyi kartlar gelse. Hani ilk elden bir hero çeksek mesela. Çektik. Keşke başka bir şey isteseydim Allah'tan. Ah, güzel. Şunu Fiora'ya verelim. Diğer roundda zaten saldırıya geçeceğimiz için. Diğer round Fiora ile saldırıya geçeceğimiz için ben direkt Fiora'ya e, kalkanını verdim. Ölmesin. Bu standart Yasuo destesi sanırım. Yok, bu Targonlu Yasuo destesi. Targonlu Yasuo destesi nasıl hiç bilmiyorum. Ben çünkü Noxus e, Ionia Yasuo'sunu biliyorum. Hani onda da tek Yasuo'yu alıyorduk. E, şey yapıyorduk ama. Alalım. Büyük ihtimalle stun atacak bana. Yani boş boşuna yoksa geçmezdi. Stun yiyeceğiz. Aa, artı üç aldı. Kötü oldu ya. Kötü oldu ama neyse, bu boktan bir kartına harcamış oldu şeyi. Dayanıklılık disiplinini. Boktan bir kartı harcamış oldu. Gerçi vurdukça elindeki en pahalı birimin bedeli bir azalıyormuş. Hmm. Anladım. Şimdi bir kart oynasa güzel olur. Bir kart oyna. Yasuo oynama işte. Yasuo oynama amına koyayım ya. Kart oyna dedik. Yasuo mu oyna dedik ya. Abi sıyrılgan ne ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Birader öleceksin amına koyayım ya. Ah! Ah! Yeter, vurmasın artık ya. Yeter. Hadi güldük eğlendik yeter tamam. Adam adam şu, şu karta ya, şu karta iki manalı yeşil kır gözcülerine normalde böyle böyle şöyle yapacağım bir kartı, tamam mı? Şöyle yapacağım bir karta gitti, disiplin muhafızı artı üç verdi, defans sağladı. Ondan sonra kalktı. Ne için abi? Her şey ne için? Çok merak ediyorum. Yani elindeki en güçlü kart ne? Aşırı merak ediyorum ya.
Elindeki o en güçlü kartı çok merak ediyorum. Ne acaba yani? Çünkü her vurduğunda en pahalı birimin bedelini bir azalttı herif. Rusça bu adamın ismi de. Çok merak ediyorum elindeki en pahalı kart ne? Yone'ymiş. Yone için yapmış bunu. Helal olsun. Yone için yapmış. Büyüksün kral. Helal. Anında Yone tabi. Çok iyi. Cız. E gel. Yasuo'ya bir iki vuralım yani biz, değil mi? Bir iki vuralım Yasuo'ya. Yasuo çünkü level atlarsa çok büyük sıkıntı ya. <laughs> Elimizde de bir tane kalkan kaldı bir de yani şu an. Bilmiyorum. Bilmiyorum dostlar, bilemiyorum. Ha güzel bak, kalkan geldi bir tane. Hadi mananı harca da, mananı harca da içinden geçeyim Yasuo'nun hadi. Şu mananı harca. Mana bırakma. Saldırırken mana bırak, bırakmaması çok iyi olur bizim için. Zınk. Sen de vuruş yapma. altı yemeyelim. altı yersek çok yeriz ya. Artı dört verdi. Şaka mısın ya baba? Şaka mısın ya? Anasının şeyiymiş birader. dörde sekiz yaptı herif ya. Şaka gibi ya. Bu turluk mu geçerli? Yo, bu tur da geçerli değilmiş. Bütün round geçer. Bütün oyun geçerli. Demek ki Yasuo Targon böyle oluyormuş. Şimdi hangisini çeksek ölüyoruz. Aa, ölmüyoruz birader. Yasuo gel baba buraya. Al babacım sen şunu. Ha, lütfen öl artık yani. Lütfen öl. Şimdi bana stun atacak büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle Fiora stun yiyecek şu an. Bak şimdi. Ya sen şaka mısın ya? Baboleyte sen şaka mısın ya? Adam namusu gibi korudu Yasuo'yu be. Ananı işte bak. İşte bak. Direngen, direngen ruh geldi. Tamam, oynamıyorum. Dünyanın en iyi kombosu bu arada Direngen Ruh ve <clears throat> Fiora. Lütfen öldürme Fiora'mı. Şu an Fiora ölürse sıçtık. Olsun. Olsun. Damage atamayacak. altı vuracak ama damage atamayacak. Oyna artık.
Adam Yasuo'su ölmesin diye gerçekten yani götünü kesecek. Az kaldı ya. Ciddi ciddi götünü kesecek. Tamam, Fiora'mız bu saatten sonra ölmüyor. Bu saatten sonra ölmüyor Fiora. Ee, bizim yavaş yavaş tık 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 eksiltmemiz lazım şimdi Fiora ile birlikte. Tamam. Ben işte bundan bahsediyorum. En gıcık olan olay şu. Direngen ruh ve Fiora. Adam şu an beni geri göndermezse bitiyor oyunu adamın. Tamam, rakip çeker de aldık. <clears throat> Fiora'yı stunlama lütfen. Yapma! Yapma bunu, bunu yapma abi, bunu yapma. <gasps> Sıçtık ya. Sıçtık. Direngen ruh boşa gitti. Direngen gerçekten boşa gitti. Fiora'mız artık ölümlü. Fiora'mız artık ölümlü. Ve yani boşa gitti ya. Bir tane kill almıştık. Abi Yasuo destesinden de artık nefret ediyorum ya. Oynamıyor bak şerefsiz. Bilerek oynamıyor. Bilerek oynamıyor. Tabi diğer round şeyi bir atacak. Yone'yi bir atacak. Bunlara beş beş vuracak, indirecek. Bitti sonra. Sen gel buraya. Sen gel buraya gel. Lütfen artık. Bak Yone'yi bekletiyor. Yone gelecek. Bunlar bu stun yiyecek. Ölecek. Bak şimdi. Yone'yi atarsa oyun biter mi? Bitmez. beş on bir yani bir canım kalacak. Yani ölmeyiz ama sakat kalırız. Yo, kalmıyoruz sakat. Karşılarım. Artık şu Yasuo ölsün ya. Lütfen Allah'ım ya Rabbim. Lütfen öl artık Yasuo. Yasuo öl, lütfen öl. Adam bir tane Yasuo koydu ortaya. Sabahtan beri bir tane Yasuo ile uğraşıyoruz ya. Öl artık be. Bir şekilde karşılama. Bak yine geliyor bir şeyler. Bak ya hala. Adamı hala. Bitmedi mi şu kart elinde senin ya? Bitmedi mi ya o kart? Bir Fio daha geldi baba. Artık lütfen öl. Amınoğlu öl. Ölmeni istiyorum. Başka bak şimdi acaba ne geliyor?
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Lütfen öler misin artık? Ya, Yone ölsün bari. Tamam, Yasuo'yu artık salıyorum. Yasuo'yu salıyorum tamamen, tamam mı? Ne attın yine? Amın oğlu! Yeter! Yeter! Yeter, adam bitmiyor. Adamın defansı bitmiyor babuş. Şaka mısın sen ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Ya amına koyduğumun yok artık sana. Öl amına koyduğum, öl. Öl, bitti bitti. Tutamayacaksın artık ya. Al. Geber amına. Se Senin o attığın on manalık büyü de boşa gitsin ama. Kendi adamların da gitsin. Ben birim çekemezsem sıçtım zaten. Ben niye böyle bir hareket yaptım? En azından elimde Fiora kalırdı. İyi birim geldi. Allah'tan birim geldi birader. Yone'yi bir koyacak herif, vuramayacağım zaten. yirmiye iki ya, yirmiye iki. Ben şu an hala boşa direniyorum ya. Tamamen benimkisi şu an tamamen var ya şey gıcıklığına yani, hani teslim olmayacağım bak. Uzadıkça uzasın oyun yani. Tamamen benim şu an şeyim bu. Mottom bu. Zaten kaybettim yani. Kaybettiğimi ben de biliyorum ama biz nerelerden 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 çevirdik yani gerçi ama işte belli olmaz şimdi arkadaşlar. Şimdi Yone'yi bir açacak. Bitti. Bitti oyun. Kafana sıçayım sen. Eee, bir de el sallıyor ya. Amına koydum çocuk. Çok sinirlendim. Ben teslim olmam aga. Kaybedeceğim. Bir de el sallıyor. Şu el sallama olayı yok mu? Şu el sallama olayı. Hele o Braum var ya bak, oyunda en nefret ettiğim hero zaten Braum. LoL'den ama yani, LoL'de. En nefret ettiğim hero Braum. Bir de gidiyor Braum'la el sallıyor ya böyle. Bu amına Riot neden gidip şu Allah'ın sticker'ını el sallamayı Braum'a koyuyorsun? Yani git Lux'a koy. Ne bileyim Yasuo el sallasın. Atıyorum Hecarim el sallasın ya. Braum niye el sallasın? Neyse arkadaşlar, ben çok gerildim. üçte iki yaptık ama olsun. üç round oynadık. İkisini de kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.